Ne yapıyorsun Mislina?
Bebeklerimi sallıyorum.
Ama düzgün salla, bak düşecekler. Bak. Düştü mü kızım? Ağlıyor mu bebeğin düştüğü için?
Hayır.
Ağlamadı mı? Onu da oraya koy. E sen nereye bineceksin?
Onu sallayacağım.
Tamam, salla hadi.
<laughs>
Salla. Dikkat et, düşme. <laughs> Hangi bebeğini daha çok seviyorsun? Hangi oyuncağını seviyorsun daha çok?
Bu.
Bunu mu seviyorsun?
Bunu da seviyorum.
Onu da mı seviyorsun?
Evet.
Bunları kim boyadı böyle?
Abim boyadı.
Abim mi boyadı?
Evet.
Elbiselerini kim çıkardı bunun?
Ben.
Sen mi çıkardın?
Evet.